Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir oyun ismi neydi la? Demolition Derby çok oyunculuğuyla devam ediyoruz. Bu videoyu izleyin, like atın, yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Bunu hiç size çekmedim. Yani çekmediğim videolar geliyor artık. Mustafa diyorum Burak. Ama bu sefer yanında Burak var. Mustafa yok. Mustafa bugün Mustafa ile beraber videoda gelebilir. Burak'la bugün geldi ama Mustafa ile de gelebilir, değil mi Burak'cığım?
Evet.
Belki Burak da gelir, bilmiyorum ama. Ha, gelemez Burak. Doğru. Hemen başlayalım. Evet, bayrak kapmaca. Burak, sana bayrak kapmacayı göstermedim değil mi? Bayrak bende. Bayrak bende değilmiş. Aa, kapamadım lan bayrağı. Aa, aa, hop ne oluyor? Respawn diyeyim. Allah. Lan ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar şimdi Yiğit arkadaşımızı giriyor yani.
Evet arkadaşlar, ben
Şimdi arkadaşımızın ön kaputosu gitti. Şimdi yanda video kurtulması var mı bakalım.
Var. Aa. Aa. Aa.
Şimdi arabalar çalmaya çalışıyor. Öbür bayrağı kim alırsa kazanacak.
Hayır, daha bitmedi. Bitince 10 tur yaptım. Arkadaşlar video uzun sürsün diye 10 tur yaptım. Aslında 5 tur yapacaktım ama o patlattılar. Oğlum burası araba mekanına döndü.
Arkadaşlar Yiğit arkadaşımızı tek buldular. O yüzden de çarpıyorlar.
Oğlum hayır, beni değil. Oğlum herkes geberdi. Bir tek ben değil. Evet, nasılımızı yakalım.
Yiğit arkadaşımızı öldürüyorlar.
Aynen. Oğlum sen de Yiğit arkadaş. O neydi lan? Uçtu. <laughs> Külüstüre bir çarptım, uçtu. Evet arkadaşlar, Burak da zaten o da lan ne oluyor? Tek yani bu videoyu değil de bütün videolarına geldi ama onları daha YouTube'a atmadım. Değil mi Burak? Bu video da azıcık kısa olacak ama olsun yine de.
Evet.
Hayır. Evet, birisi yeni bir kralımız var artık bu. T. Olur. Onu da şey yapacağız. Abi evet arkadaşlar, mesajlar geliyor yani. Şu an şeyden falan. Mobizen'den Allah. Çok özür dilerim. 3. Allah. Ben de geliyorum.
Yiğit şimdi nasıl bitti? Çok az canı kalmaya başladı. Arabalar girdi.
Oğlum yok lan, çok az canım yok ki, sen görmüyorsun canımı. Şurada.
Nasıl yaptın Yiğit?
Arabalar çarpınca nasıl geliyor yani. Oo, olmadı. Oğlum herkesin canı çok az, benimki yüksek.
Nasıl da benim dedem buldu. Oo! Hepsini patlattım arabaların. <laughs> Evet arkadaşlar, nasıl benim dedem buldu dedim ama bu bir şaka yani. <laughs>
Nasıl benim amcam buldu. Bu da bir şaka.
Oğlum benim yaptığım şakaların aynısını yapma. Geliyorum. Ben aldım bayrağı. Bayrak bende, evet arkadaşlar görüyorsunuz. Patlamak üzere. Gerizekalı bu laf mı? Çık geri, gel gel gel. Oğlum sıkıştırdılar beni burada. Oo! O patladım.
Bayrak gitti.
Bayrak benden gitti. Arkadaşlar sonuncu olabiliriz. Çok kötü oynadım.
Bayrak sende.
Hayır bende değil. Şunu da. Oo! Oo! Uçurdum lan adamı. Geber. Lan ne yapıyorsun? Mal ya. Pamela mi? Nedir nedir? Geldi beni götüyle itiyor. Evet arkadaşlar çok özür dilerim ama
Arkadaşımız biraz ayıplık yaptı.
evet kötü kötü laflarda sinirlenince kötü laflar da söylüyorum.
Arabamızı hurdaya çevirmeye çalıştılar. Ama Yiğit
Pes etmedi. Uçan Hollandalı. <laughs> Allah. Araba ters dönmüş.
Şimdi ben arkadaşlarımızın yerine gidiyoruz. Birazdan geleceğiz.
Seni bir fırlatalım mı? Evet arkadaşlar Burak gitti. Evet arkadaşlar bu çok kötü. O hop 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 hop. Herkes arabayı atmaya çalışıyor ama yani çok başarısız. Beni duymaya da bilirsiniz. Oyunun sesini azıcık kısayım. Şimdi belki duyarsınız. Neyse. Evet arkadaşlar azıcık daha kötüydü yani bitmek üzere. Ama bir daha bitmemiş daha. Ya keşke hop hop. Kaportam bizim arabanın üstüne çıktı. Al yere düştü. Tamam. Beyler çekilin. Kaçıyor. Oo. Evet, Burak çık gelmedi. Respawn. Şimdi gebertmeye ben gideyim bir. Arkasından. Geberecek çünkü. Sonra özleyeceğim. Allah! Ne yapıyorsunuz lan?
Oh! <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba nosla basınca çok pis basıyor yani. Hop hop hop. Evet arkadaşlar. Çok pis düştü araç. Allah! Ya bu nedir? Evet arkadaşlar çok güzel bir oyun. Arabamız patlıyor falan. O da çok gerçekçi olmuş. Sen bana çarptın değil mi? Ben de sana. Geliyorum. Yanlış. Buldunuz mu? Ya teker polis. Sen de bir git. Bak uçuyor. Uçan Hollandalı. Gerizekalı. <laughs> Patla. Evet arkadaşımız geliyor. Arkadaşımız Burak da geliyor. O ne yapıyorsun Burak lan? Adamlar çıldırdı.
Oğlum adam.
Çok pis hareketler yaptım. Sen gelseydin. Ya şunu yak. Allah şata bak. Çok pis çarptım. Evet biz şurada kırmızıyız. Oğlum pes etmedi lan adam. Hop. Lan. Ne oluyor? Araba çıldırdı yalnız değil mi?
Mova gireceğiz değil mi arkadaş?
Şuna şuna şuna. Şuna. Oo, bayrak bende. Evet arkadaşlar bayrak bende ama şansım yok ya. Ya bir gidin ya. Ya benim peşimde hepsi. Benim çıkın da benim peşimde. Allah. Hop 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 hop. Kaç kaç. Evet arabamız patlamak üzere ama kendimiz gidebiliriz. Nasıl yakarak geliyorlar? Kendimi patlatmam lazımken. Hop. Evet geberdim. Evet arkadaşlar ama çok beğenilen bir oyun.
Kaçıncı leveldeyiz? 6. mı?
Hayır ikinci. İkinci demişim. Dördüncü leveldeyiz. Çok az kaldı. 2 dakika sonra bitiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar 2 dakika sonra videomuzu bitireceğiz değil mi Burak'cığım?
Evet.
Yani 2 dakika 34 saniye sonra.
Yani 2 dakika, 2,5 dakika sonra bitti.
30. 2,5 dakika değil. 2 dakika 2. Oo. Evet arkadaşlar arabamız beşik gibi sallandı. Bak sen niye kaçıyorsun bana? Şu şerefsizi biz almamız lazım. Evet arkadaşlar çok çok özür dilerim küfür ettiğim için. Sinirlenince küfür edebiliyorum. Şu evet. Hadi bitsin. Hop hop ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
Evet. Geber. <laughs> Arabayı nasıl yedim? Oğlum birinciliği kapmaya çalışıyorum. Havan kim lan senin? Ol. Geri geri köpek. Ol. Ol. Bize külüstür deme lan. Ol. Hadi arkadaşlar gebertin. Evet. Bir tane adam da gelip beni gebertti. Arabamın hurdalığı.
Bir dakikamız kaldı arkadaşlarımız.
Evet, bir dakika. Hop. <laughs> Evet arkadaşlar, dönüyordum.
Sizinle böyle daha video çekelim. Sonra geleceğiz.
Evet arkadaşlar. Daha bitmedi ama. Evet arkadaşlar. Bunu gebertme. Evet arkadaşlar. Alacağım. Gel lan. Gel hadi. Oo, gitmiş adam. Başımızı yakalım. Hop geliyor. Çarpışma. Başladı. Büyük çarpışma. Hop. Evet, çok pis vurdum. Oo, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Görüşmek üzere arkadaşlar.